Toplanın. Şerbetini sünger gibi çekip yumuşamayan, içi kıyır kıyır kalburabastı tarifi veriyorum. Öncelikle açıklamaya yazdığım bütün malzemeleri bir kapta yoğuruyoruz. Unun cinsine, yumurtanın gramajına kadar değişkenlik gösterdiği için unu kontrollü eklemenizde fayda var. Ben kalbur bulamadığım için silikon nihale ile şekil verdim ve biz içi boş sevdiğimiz için çoğunluğunu boş yapıp birkaç tanesine denemek amaçlı Antep fıstığı kreması koydum. Bence kalburabastının en önemli püf noktası pişirme ve şerbet verme aşaması. 180 derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz ama piştiğini ben şu şekilde anlıyorum. Çok yağlı bir hamur olduğu için fırındayken hamurların üzerinde baloncuk baloncuk o yağın kızdığını görebilirsiniz. O baloncuklar artık çıkmadığında, kupkuru olup hiç cızırtı gelmediğinde bu demek oluyor ki içindeki irmik ve un bütün yağı emdi ve pişti. Burada kontrollü gitmenizde fayda var. Dikkat edin yanmasın. Şerbetini de ocakta altını hiç kısmadan 15-20 dakika kaynatıyorum ve dökmeden önce ılıştırıyorum. Hani yazın arabada su unuturuz ve bu ne kan gibi olmuş deriz ya, şerbet o sıcaklıkta olmalı. Tatlının da ilk sıcağı çıkmalı. Bunda tatlıdan bir tane elinize alıp 6-7 saniye sonra eğer eliniz yanıp bırakmak istiyorsanız en ideal sıcaklık odur. Ayrıca şerbetini de döktükten sonra ters yüz edenleri görüyorum. Bu da yapılmaması gereken bir şey. Daha fazla böyle püf noktası için beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.